Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Overlords mücadelesinden 3 yıldız alıp geçeceğiz dostlarım. Videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız beni mutlu edersiniz. Direkt saldırı butonuna bastım ve saldırıya girdim. Öncelikle koruyucunuzu karaya çekin. Karaya çektikten sonra şu demircinin olduğu bölümden koruyucuyu atın. Hemen şifacılarınızı bırakın. Buradan bir yıllık yürüyüş olsun. Şuradaki havana doğru iki tane balon gönderimi yapıp havanın da temizliğini gerçekleştirin. Koruyucu çünkü burada bir miktar yürümesi gerekiyor. Buradaki bölge temizliğini yaptıktan sonra ordumuzu göndereceğiz. Bu arada akşam bir aksilik çıkmazsa 22.45 23.00 sularında Klan Savaş Ligi'nin birinci günüyle birlikte canlı yayınımız akşam olacaktır. Derbi maçından sonra arkadaşlar, bilginiz olsun. Koruyucumuz buradan yürüyüşünü gerçekleştirirken buradaki öncelik hedefimiz X yayının temizlenmesi. Çünkü X yayını temizlediğimiz takdirde ordumuz o tarafa kaymayacak arkadaşlar. Şimdi koruyucumuz altın deposunu alıyor. Altın deposundan sonra da hemen X yayı bölgesine yavaştan ilerleyecek. Evet, X yayına vurmaya başladı. Şimdi arkadaşlar sol taraftan şöyle bir hamle yapabilirsiniz. X yayına vurmaya başladıktan sonra süper madencileri sol taraftan atınız. Daha sonrasında şuradan bir kışlanızı bırakın. Yani kışla dediğim klan kalesinizi. Burayı temizlerken hemen bir süper duvar kırıcı takviyesinde bulunun. Daha sonrasında barbar kral, kraliçe buradan gelsin abi. Çırak müdürü de atın. Buradaki altın deposu vesaire temizlenirken sol taraftan goleminizi gönderebilirsiniz. Golemle birlikte sol taraftan orman binicileri attım. Güdümlü testini yaptım. Süper duvar kırıcımı patlattım. Sol taraftan kraliyet şampiyonumu atıyorum. Kraliyet şampiyona destek orada iki tane iskelet büyüsü gönderdim ve daha sonrasında buradan kelle avcılarını da bırakıyorum. Merkez taraftaki monoliti hızlı bir şekilde sarmaşladıktan sonra koruyucumun bu noktada özelliği kullanıldı. Bir adet öfke büyüsü desteği sağladım. Öfkeyle birlikte ordum iç kısma doğru yönelirken buz golemler bizleri engellemeye çalışıyor ama hiç problem yok. Şimdi an itibariyle iç kısma girdik. Sol taraftan da şampiyonumuz ilerliyor. Şampiyona destek şöyle Walkyrie, büyücü, okçu bırakıyorum. Merkez tarafta hemen bir öfke daha patlattım. Bu noktada Barbar Kral'ın özelliğini kullandım an itibariyle. Şimdi de görünmezlik büyüsünü bu alanda kullandım arkadaşlar. Dondurma büyüm 3 tane var. Hadi şurada bir tane dondurmamızı atalım. Eve götürecek halimiz yok. 2 tane dondurma, bir tane de görünmezlik büyümüz var. Yan tarafta orman binicilerle birlikte kraliyet şampiyonumuz ilerleyişini sürdürüyor. Kraliçemiz bu etabı temizlerken artık kraliyet şampiyonunun özelliğinde bastım. Buradan kalkanı fırlattım. Kraliyet şampiyonu arka tarafa geldi. Bir görünmezliğimizi atıyoruz. Görünmezlikle birlikte şampiyonumuz ilerleyişe devam ederken şuradaki bölgeleri de artık dondurdum, yani elimde kalmasın dedim. Arka taraftan bina temizliği yapılırken 2 dakikanın altında kalan bir sürede koruyucunuzu yürütürseniz gayet başarılı oluyorsunuz arkadaşlar. 2 dakikanın aşağısına indirmemeye çalışınız. Bilginiz olsun. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.